Beyto güneş, Beyto dağda yanan umut ateşi, Beyto yakan bir aşk.
Anan öldü.
Lizar, ölün için mezar buldun mu ki kaldırmaya kalktın? Ağanın mezar diye verdiği tarlada yer yokmuş kızına.
Ölüye hürmet etmek gerek.
İnsanoğlunun hayvandan geri kalmayan ruhu.
Ölmüşler! Ölmüşler!
Ölüm sevenlere vız geliyor. Öylesine cesur, öylesine seviyorlardı ki onlar.
Gene dağlar, gene ölüm. Gene kaç, gene göç.
Beyto nefret, Beyto ölüm, umut ve hayatın buluştuğu yer Beyto. Beyto susanlara ses oldu. Beyto kanayan yaralara çare. Beyto umutsuzlara bir umut. Beyto beylerin beyi. Beyto. Kurtuluş silahın namlusunda, namus bir damla kan. Öç yüreklerde, korku kahpelerde. Beyto.
Beyto! Yakın onu!
Beyto ölmeyen bir efsane, Beyto bitmeyen bir kavga. Beyto büyük bir oyuncu kadrosu. Serdar Gökhan, Aysun Güven, Yilmaz Duru, Birtane Güngör, Ali Şen, Metin Erkut, Ceyhan Cem, Muharrem Gürses, Fethiye Gel, Arap Celal, Zekiye Kutlu, Mehmet Ali, Yadigar, Sönmez Yıkılmaz, Gökhan Gürses, Nevin Aypar ve Kadir Savun.
Sana da yazık olur. Al Cano'yu, uzaklaş buradan. Ben kanımızı alırım Davut'tan.
Yanlış bellemişsin kurban. Şehbal'den boş kalan yere Cano girmekte.
Öldürsen de gitmem, gitmem, gitmem baba!
Anlamazsın şu koca vücudun içindeki yüreğin nasıl yandığını. Duramam Seyit'in gezdiği yerlerde, duramam!
Gitme ağam! Benim bebeğim, benim bebeğim öldü! Aaaa! Baba, baba yanıyoruz!
Aaaa! Kan içinde! Olmaz böyle şey, olmaz!
Öfke, korkunç öfke.
Kara Davut, dilsiz Davut, Kara Davut, dilsiz Davut!
Şimdi de aramızda kan var!
Kadının kara çilesi, kadının çaresizliği, kadının ıstırabı. En büyük yapımcı Dadaş Film'in yeni bir şaheseri, Beyto. En güçlü yönetmen Yilmaz Duru, en güçlü filmlerden birine daha imzasını attı. Beyto. Beyto silah, dört yanı namlu, dört yanı tetik, asırlarca devam eden bitmeyen kavga. Bir Beyto, bin Beyto kurban bu yolda. Tüm yürekler onun için çarpıyor, tüm umutlar Beyto'da artık.
Kemal!
Korkunç bir intikam.